Kaybet.
Sıfırdan başlıyorum abi.
Telefonu da
He, kötüymüş.
Biz
Abi adam heyecan yaptı.
Ya arpaya
<laughs> Maşallah.
bu işte bu arpaya bir müşteri bulup şöyle.
Abi şey yap.
Problem yok abi, mal meydanda.
Ya arkadaş adam geliyor, arpa mı? Arpanın kilosu kaç lira? 10 lira.
He.
10 liradan alıcı. Olur mu arkadaş bu 10 lira?
Ben 10 liraya vermem dedim.
Bu adam 17 liraya almış bunu. İnana yedirecek. Olmaz diyorum ben. Tohumluk yapacak.
Yok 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 yok. Siz bu arpayı kesinlikle iyi değerlendirin.
Herkese verilecek.
Abi baksana altılı bir de şeye 12 sıra şeyi dolu yani. Boş dolu.
Bakacağız şimdi Mehmet Akif.
Heh, abi tamam.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Osmaniye Hasanbeyli nahiye mi burası, ilçe mi?
Hasan. İlçe.
İlçesindeyiz. Kıymetli Mehmet Akif Bey'le yaklaşık kaç aydır beraberdik hocam?
İbrahim Dere. Aralık ayından beri beraberiz.
Evet, doğru. Aralık ayında Mehmet Akif Bey'le tanışma ortamımız oldu. Telefonla, internetle. Ama ben öyle bir şey gördüm ki burada. Ben o ilk önce arpadan ziyade bu iki abi kardeşin diyaloğu beni çok bağladı. Onu belirtmeden geçemeyeceğim. Gerçekten gönül neyse hizmette o oluyor. Bu güzel abilerimi tanımak bana ayrı bir haz, ayrı bir mutluluk verdi. Ayrı bir bana psikolojik doyuma ulaştırdı.
Allah razı olsun.
İbrahim abiyle gelirken dedim acaba İbrahim Bey mi bu buğday tarlasını ekti?
Yok. Ben ektim ilk önce. Yani o yoktu yani o.
Yok yok, hayır. İbrahim Bey kendi malı gibi böyle öyle, hayır şey diyorum, bu
Yok, bir başkasına ektirdim.
sahip çıkışı.
gelişmeleri sahip çıkması o kadar güzel anlattı ki bunu anlatamadan geçemeyeceğim.
Hı.
İbrahim abimiz buraya arpa ekti arkadaşlar. Kurak ortamda yetişecek bir arpa Mehmet Akif Bey. Sağ olsun iyi bir de tohumcu bulmuş gördüğüm kadarıyla. Ve bana şunu dedi, gelip görmelisin dedi. Biz de gelip bugün görmeye Rabbim bizlere nasip etti. Değerli arkadaşlar, bu arpayı Mehmet Akif Bey geç ekti. 10. ay, 12. ayın onları gibi ektiniz, doğru mu?
Hı hı.
Zaman geçmiş miydi İbrahim abi?
Tam zamanı.
Tam zamanı mıydı?
Tam zamanı.
Yok. Diğer arpalara göre 10 gün 15 gün sonra ektik.
Tam zaman. Yok buradakilere göre iyi yani normal. Normal zaman.
Ha, iyi mi? Tamam, biz şimdi ezbere konuşmayalım.
Normal zaman. Evet. Evet evet.
Ve Mehmet Akif Bey bize 10 gün, 15 gün, 20 gün aralıklarla sürekli fotoğrafları gönderdi. Tabii kış mevsimi, biz de bilmiyoruz ne gelecek, ne gidecek, ne göreceğiz. Ama uygulamalarımızı harfiyen yapmaya çalıştı.
Yavaş da güzel gitti.
Ve yapmaya çalıştıktan sonra işte sonuç arkadaşlar bu. Burada Mehmet Akif Bey, bizim dediklerimiz şuydu. Tohumu ekmeden bir gün önce kaplama yaptınız. Doğru mu Mehmet abi?
Evet, doğru.
Ben şimdi bunu söylüyorum, sen teyit et.
Evet, doğru abi, doğru.
Biz bunu istedik. Dedik ki arkadaşım bir gün önceden tohumu kaplama yapalım.
Evet.
Bir. Burada ne sağlayacak bize? Tohumun nemlendirip bir de güçlendirip değerli besin kaynaklarını biz bitkimizin tohumuna verdiğimiz zaman o 45 gün bitkimizi daha fazla hızlı köklenme ve büyümesine, kardeşlenmesine sebep olacaktı. Daha sonra Mehmet abiye dedim ki Mehmet abi bir sistem daha var ama tohum ekmeden önce tohum aşamasına getirdiğimizde tarlamızı yüzeyine, toprağın yüzeyine holderle, pulvizatörlerle bunu toprağın yüzeyine ver. Yapmış mıydınız?
Evet, yaptık.
Onu da yaptı. Burada tek korkum otlanma, çimenlenme erken olur yüzey olarak. Onun da herhalde önlemini almıştır. Ben ot ilacı, evet.
Evet, ot ilacı sıktık. Gelincik. Bizim
Ve arkadaşlar daha sonra gelişmelere göre işte bir karış olduktan sonra tekrar besleme, tekrar besleme gibi iki besleme, toplamda 3 tohuma.
Toplamda 3. Tohumla beraber tohum attık. Bir üstüne de sıktık.
Hayır.
2. 2 de üstüne şey yaptık. 3 oluyor.
Evet, tamam. Yani iki sefer yüzeye çıktıktan sonra bu beslemeyi yaptık. İşte sonuç bu. Evet, ben şimdi Mehmet Akif Bey'den alacağım sözü, gelişmelerin evrelerini. Ondan sonra da İbrahim abiye söz vereceğim. Bir gözlemci olarak, doğayen olarak Mehmet Akif İbrahim Bey'den alacağım. Evet, Mehmet Akif Bey, nasıl oldu, nasıl gitti?
Vallahi ben internette araştırıyordum. Karşıma işte Adem Bey çıktı. Sordum. Ürününüzün arkasında mısınız? Ne var? Ne gibi bir desteği var? Ne gibi bir bize hedefimiz olur, çıkarımız olur? Dedi böyle böyle kullanın. Gerekeni yapın. Bize birebir tarifleri uygularsanız dedi. Verimi arttığını göreceksiniz. Memnun da kalacaksınız dedi. Biz de birebir dediğini uyguladık. Elimizden geleni yaptık. Sonuç bu. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ve
<coughs> Yağışların bol olması nedeniyle bir de
Ha.
evet.
Evet.
gübresini, zehirini tam zamanda sıkmamızdan dolayı ve de altına üstüne işte sizin getirmiş olduğunuz gübrelerden faydasıyla çok etkili olacağına inanıyorum. Yani daha ben 59 yaşındayım. Ben bu kadar güzel bir arpa görmedim şu anda.
Ama neyden oldu derseniz bu attığı o gübrelerden diyorum ben. Yoksa herkesin arpası var burada. Hani yan komşuda var arpa değil yani ha.
Hemen yan komşuda yine aynı cins arpa var.
Böyle, ha, bu kadar olmuş. Böyle olmuş onların.
Bizimki buradan traktör geçiyor.
Ha.
Yol
Traktör geçiyor da bundan öyle olmuş bu ha. Ha.
şey değil yani.
Herkesinki böyle bak. Ama bizimki elhamdülillah bir fark var yani.
İbrahim abi, şimdi gübre dedin de ben gübre kelimesini kullanmıyorum da neden bahsetmeye çalışıyorsun?
Evet.
Bizim AYSA Organik'ten mi?
Ondan diyorum işte, ondan o.
<laughs> Yani şimdi
Solucan gübresi demek istedim.
<laughs> yok, şimdi sade solucan değil bizimkisi. Kombine bir ürün.
He,
He,
Yani o açıda tabii
organik gübre.
üçlü.
beşli, beş ayrı şey.
Üçlü ha.
Ama bu hepsi kendi arasında kombine. Üçünü de biz kombine yaparak kullanıyoruz. Burada küf ilacı kullandınız mı?
Hiçbir şey kullanmadım ben.
Yok, kullanmamış.
Yani ekstrem bir kimyasal kullanmadınız.
Hiçbir şey kullanmadım. Yok.
Peki sade o ilk ektikten sonra bu gelincik çıkmaması için yaptınız.
Sadece ot zehri. Gelincik var ya, gelincik. He.
Evet.
Peki kimyasal gübre olarak ben size atarsanız bile %50, %70 azaltın demiştim. Azalttınız mı?
Abi ben onu ilk şeyde bilmiyordum. Taban gübresini hani attım. Ben atmadım daha doğrusu. Başka bir komşu vardı. Hepsini attı gitti bilmiyorum. 4 torba.
18.46. 18.46.
4 torba attık buraya.
4 torba atmış.
Azalttınız.
Az yani az. 4 torba çok az.
Az. Çok az.
12, 12,5 dönüm yere çok az. Üzerine de şeker gübresi attık bir sefer.
Evet.
Bir de 4 torba mı şeker?
He, o da 4 torba.
4 torba şeker.
Kaç dönüm?
13 dönüm dese
13 dönüm işte.
13 dönüm.
4 torba şeker, 4 torba da üre attık.
4 torbada.
Başka bir şey yok.
Başka yok.
Yok, başka bir şey yok.
Peki normal koşullarda kaçar torba atmanız gerekirdi?
Normal koşullarda yani arpaya fazla eskiden arpaya atmıyorduk zaten altına.
Yani eski şeye göre. Hayır hayır, daha önce veya komşularınız böyle 13 dönüm bir yere kaçar çuval bu ürünlerden atma ihtiyacı hissederdi veya doğardı?
Hı. Ya şimdi altına atmıyor. Biz aşağıda mesela gübre atmadık altına.
Hı.
Verim ondan düşük oldu bizim işte.
300 kilo.
Anladım.
300 kilo verdi. İlla altına gübre istiyor yani.
Evet.
Ya şimdi şöyle, sen demek istediğini anladım. Hani bir üst taraftaki çalışma yaptığı zaman buradaki tarlalardaki arkadaşlar hani 10 torba 15 torba atmıyor. Misal adam ne gelirse diyor.
He. Öyle arpaya fazla atılmıyor yani.
Bu kabala düzen çalışıyorlar.
Evet.
Arpaya zaten ekme sebebi ne? Fazla gübre gerektirmiyor diye yani.
Bilinçli tarım yapmıyor yani. Bizdeki burada şeyimiz, amacımız, gayemiz bilinçlenmek, bilinçlenip şey yapmak.
Buralar daha kuvvetli maşallah.
Siz söyleyin.
Sırf burada beklemiyor.
Ortamı yani benim yaptığım diye değil.
Şöyle.
Arkadaşlarım da öğrensin. Bu tarımda hani Bu şeyi hani babadan kulaktan duyma bilgilerle yapmayalım.
Arpası yatmayan
Sana diyor ki şu diyor. Sen bu kadar aldın diyor. Ama diyorum ki ben diyorum bak gelin görün. Ama işte karşıdakiler diyor ki sen tarla yemyeşil daha diyor.
arpası yatmayan çok az var yani. Bu kökü güçlü olduğu için, atılan ürünlerden dolayı kökü güçlü olduğu için bak dayanıyor bak.
Kardeşleme de çok güzel yaptı.
Bizim için
Yatma riski yok.
arkadaşım bakterilerden ari kalması, yani fungisitlerden ari kalması. Bir ikinci özellik kardeşlenmenin güçlü olması, sapların kalın olması bizim için vazgeçilmez unsurlardan en önemlileri.
Dikkat ettiysen yukarıdaki tarlalardaki sap ve tanenin şeyi bu kadar güçlü değil ha.
2 sefer 3 sefer pas zehri sıkılmıyor. Bak bu pas zehri
Buna hiç pas
Hiç sıkmadım.
yok, sıkılma.
atmadınız değil mi?
O avantajı var bak.
Hiç pasta yeri sıkmadım.
En az 2 veya 3 sefer pas zehri sıkılıyor arpaya. Bizim bu arpada pas zehri de yok.
Tamamen AYSA ORGANİK uygulamasıyla.
Evet. Evet. Evet.
Başkan şu
Hiç sıkmadım.
Bundan bak hele.
tohumların, bu hatta traktörün diki <laughs> yapalım.
Ondan şöyle bir demet yapak şöyle.
İbrahim abi bu şey sizi arkadaşlar gerçekten inanılmaz güzellikte.
Şöyle bir demet yapak. Evet. Altılı sıra, altılı sıra.
Evet, altılı sıra değil mi?
Altılı sıra derler buna.
Büyüklüğü
Hepsi de tok abi maşallah bak.
Dolu. İşte daha bu öbürküler gibi böyle olmuş.
<coughs> Evet.
Niye? Zayıf geldiğinde hemen artık yetme aşamasına geliyor yani. Bu daha çalışıyor.
Peki İbrahim Bey, siz tarımla hep meşgul oldunuz.
Evet.
Şu sıralamada tane kaç tane olması gerekiyor?
En az 70 tane olurdu benim saydığıma göre. Her sene sayarım 70 tane olurdu.
70 tane.
Ver bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
9-10 tane. Değerli arkadaşlar, inanılmaz bir şekilde güzel çalışmalar var. Ben bize gönül veren, bize değer veren dostlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Artık diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Gerçekten Mehmet abi beni mahcup etti her şeyden önce.
yok ne maçı.
Mehmet Akif.
Her zaman bekleriz.
Hem mutluyuz, hem mutluyuz, hem de çiftçilerimizin daha güzel bir şey kazanması için mücadelemize yön vereceğiz.
İnşallah.
Ben Osman Bey'den böyle güzel
Osmaniye.
Osman Bey mi dedim? Ha, Osmaniye arkadaşlar.
He.
Osmaniye'den size kucak dolusu selam ve sevgilerimi iletiyorum.
60 tane çıktı bu.
60.
60. Evet. Biz en kötüsünden almış olduk ya.
Yok, problem değil ya.
Neyse canım.
Yani tok olmuş olması abi önemli olan, yani önemli olan o.
Ha, tok olmuş olmuş.
Önemli olan o.
Rabbim utandırmasın. Her yer abi bizim için önemli değil abi ya.
Aynı boyda aynı güzellikte.
Biz bak şu traktörün geçtiği yerleri zaten kontrol ediyoruz.
He.
Yani bunlar önemli değil. Benim için hiç önemi yok.
Dinleniyor, traktör geçiyor, bozuyor, geri bozuyor, böyle eziliyor, meziliyor.
Ha, evet.
Ha, hayır, bu şekilde bile sap düşmüyor yani.
Evet.
Güçlü kalıyor.
Yatmamasının arpada her şeyden önemlisi yatmaması. Yatmadığı zaman arpa devamlı verimli olur. Ama yattı mıydı verimsiz olur. Bu da yatmama özelliği var işte bu sizin getirdiğiniz cins.
Abi buradan sonuna kadar buradan aşağıdan geçebiliriz.
Oh, maşallah şuna bak. Allah Allah.
Bu aşağıda adamlar bu yedili bir şey biçti. Yoğurt cinsi yaptılar. Mesela için. Ya benim alt tarla şey şöyle yani. Bir taraf tufan bastı.
Bir dakika. Burası bizim beslediğimiz ürünler.
He, öyle.
Evet. Burası
Alt tarla işte.
Normal vatandaşın ekmiş olduğu ne verirse Allah ne verirse o diye besliyor burada. Bu da güzel bir cins ama bu da güzel verimlilik var şu anda.
Bu da içinden kardeşliğimiz.
Güzel bir cins yani bu da.
ama sonuç alamadı. Çoğu boş.
Yok boş yok. Boş yok, onda boş yok. Bunda da boş olmaz. Hepsinde var. Var, boş yok. Yani çok güzel bir cinstir yani bu da.
Ama işte verim şeyi Adem abi bak benimkinin sıklık oranıyla bundaki şey oranı bir değil.
He.
Ya bu tam bakılmıyor işte, görmüyor musun? Baksana. Aha şimdi bak bu yatmış.
Gel abi gel bu tarafa geçelim.
Yatmış şimdi bu aslında ışkınlayacak böyle, yeşerecek.
Bizdekinde o yatma olayı yok değil mi?
Yatma olayı yok. O yüzden işte çok avantajlı.
Var da abi o da çok böyle yapmıyor bunu.
Şimdi bu var ya, bu hiç verim vermez bu yatık bu. Akif daha duruyor mu onun sapı?
Ha?
Daha duruyor mu onun sapı?
Yere bak.
Evet.
Aradaki fark. Kardeşlerime bak.
Şimdi İbrahim abi az önce bir şey söyledi bize. Çok benim dikkatimi çekti. İbrahim abi aşağıki buğday tarlasına baktığımızda şimdi bizim Aysa'yı kullanmakla çiftçimiz ne tür bir kazanıma girdi?
Hani daha kim kullandı? Bir Akif kullandı. Akif biliyor, bir de ben biliyorum. İnan, artık onları inandıracağız.
Yani şey olarak arkası gelecek.
Onları yaparak göstererek inandıracak.
Yok yok, şu anda yani Mehmet Akif Bey bunu kullanmakla bir pas ilacı kullanmadınız.
Hı. Evet. Kullanmadı.
Başka ot ilacı kullanmadı.
Doğru. Evet.
Sadece
Şifan
O neydi?
şifan ilacı, şifan
Şifan
ilacı kullan.
ilacı.
ilacı.
O da pahalı bir de.
Evet.
En pahalısı şifan.
Yine gübrelemeden bir miktar düşürdük.
Evet.
Kimyasal gübreyi.
Evet.
Evet.
Yıldan yıla bunu daha da fazla azaltırsak daha da iyi olur.
Evet.
Seneye daha verimli olacağına inanıyorum.
Rekolteyi yükselttik.
Rekolte yükseklik.
Doğru mu?
Doğru.
Efendim işte buğdayın sap kalınlığını biraz yüksek tutarak yıkılmasını önledik.
Yıkılmaması önemli zaten.
Evet. En önemli faktörlerden de birisi bu.
Çiftçiler için yıkılmaması.
Zaten durum kendini gösteriyor.
Hala çalışıyor yani bak.
Evet.
Yeşil.
Evet.
Saplar yeşil.
Senden beraber mi ekti şu karşıdaki yukarıdaki?
Onlar benden önce ekti.
Kaç gün önce?
Bir hafta.
Ha, tamam. Onlarınki işte bak kök zayıf oldu. Çabuk yatmış. Seninkinden çok sonra keliktim mesela.
Başkan bir nokta koy. Şu hemen emsal bir üst taraftaki yeri de bir zoomlayalım.
Uğur böceğimiz var.
Ondan çok olur, ondan çok olur. O benim bizim orada çok olur.
Burada tarlada çok oluyor.
Evet. Gerçek akarları toplayan cam bu. Nereye gitti?
İşte.
Aşağı işte.
Evet.
Benim yerim aşağısı.
Ne kadar Mehmet Akif Bey, ne kadar burada şey varsa, akar varsa birer birer topluyor o hayvan.
Evet. Hmm.
Doğal bitkini koruma. Mesela başaklarındaki akarları olsun, eteklerdeki akarları olsun toplayan
Zararlı hayvanlar ya. Akar dedi ya, zararlı hayvanlar.
Evet evet. Hı hı.
Zenk mesela, zenk düşüyor. Zenk çok mesela yani işte.
Yok, zenk de yok bak. Mesela.
işte bu hepsini topluyor hocam.
Doğru.
Yani biz şimdi burada arkadaşlar şurada tekrar uğur böceğinin ne işi var bu kadar arpanın içerisinde? Ama burada bir şeyi toplamaya gelmişler. Doğal bu yönden bitkinin koruma ordusu. İşte biz ne yapıyoruz? Bir tane biti öldürürken böyle onlarca canlıyı yok ediyoruz. Ben bunun üzerinde en fazla duruyorum.
Tekrar Adem abi sen arpa oldu bura.
Hı hı.
Güzel verim yaptı.
Hı hı.
Tekrar yeni sene ekme. Aynı arpayı buraya ekilir mi yani?
Arpa ekmeyeceğiz. Buğday ekeceğim.
Ekebilir mi?
Şimdi değiştirmek gerekiyormuş.
Değiştirek mi yoksa?
Ben o konuda bir şey diyemeyeceğim.
Öyle mi?
Bunun uzmanından öğrenirseniz daha iyi olur. Hepsini böyle ben anlatırım, ben bilirim dememiz yanlış olur.
Yok, ben çiftçi olarak
Benim
Biz
zaten tekrar aynı yere geri
sorduğum bak adamım.
böyle kıymetli çiftçilerimiz var. Bu işe önem veren arkadaşlar var. O da mı şey?
Yok, o aynı onun gibi de biraz büyük mü geldi bana?
Yok olsun. O da aynı.
6 çeşidi var onun.
O da aynı. O da aynısı. Evet.
Bu nedir hocam ya? Bu
Şipan diyorlar.
şipan da bu şey değil mi? Yulaf değil mi?
Yulaf değil abi.
Allah Allah.
Yulaf değil. Bu şipan.
Yok değil, şipan mı? Şipan, deli şipan.
Deli şipan derler bizim burada. Bu şeye yaramaz.
Peki bunu hayvan yiyor mu?
Oo, hayvan ölümüne yerim.
Hayvan yer bunu.
He, hayvana he.
Ama şey olarak şey değeri yok. Yani içinde yem değeri yok.
He.
Boş.
Bu da aynı ürünün yan bahçesi değil mi?
Evet. Aynı ürün değil. Tohum farklı aynı zamanda herhalde. Doğru mu?
Bilmiyorum. Aynı gibi görünüyor ama şey olarak bilmiyorum.
He.
Bu biz ekmediğimiz için. Bu da yani akraba bu da.
Oh.
Baksana zayıflığına bak şeylerin. Şey çok düşmüş. Çimenlerin ya.
Evet. Daha zayıf. Küçük.
İçi boş.
Abi aynı arpa.
İçi boş.
Bak.
Farklılık yok. Aynı arpa bak.
Aha, bak.
Aynı arpa yeri güçsüz olduğundan, kalitesiz olduğundan attığı boş, o yatıklar boş olur.
Bak tamamen boş hocam.
Yok yatık değil ha.
Tamam işte, tamam.
Ayakta işte.
Boş, boş, boş işte. Yer güçsüz geliyor, güçsüz. Ama bizimki de böyle oldu. Bunu biçer almadı işte. Arkasına döktü işte. Yemyeşil çıktı. Ha bunu
Bizimkiler derken?
Bu Osmaniye'de kendinin tarlası da var.
bizim kendi köydeki
Bu yıl.
Ekti.
Bu yıl.
300 kilo almadık mı? Aha böyle oldu işte. Biçer dökmüş.
Dedim ya bana inanmıyor arkadaş.
Dökmüş biçer yere hepsi yer çıktı.
Öyle deme ya. Sen şimdi inanmış bu adam. Bu sen bir dakika, senden fazla,
Yok bana inanmadı ondan dedim.
Önce inanmadım ama şimdi ben bunu gözümle gördüm bunu.
senden fazla. Şimdi senden fazla adam benim ürünü burada anlatmaya çalışıyor.
Evet. Ben şimdi
Tamam da inanmadığı için diyorum.
<laughs>
herkese satsan dahi diyorum bana bundan 100 kilo ayıracağım diyorum.
<laughs>
He.
Ben oraya ekeceğim, herkes görecek, çoğaltacağız bunu. Aynı fıstık gibi. Fıstığı Osmaniye'ye yaydık biz.
İbrahim abi. İbrahim abi.
Evet buyur abi.
Sen güzel bir çiftçisin, güzel bir abimsin.
Allah razı olsun. Evet.
Ben en kısa zamanda tekrar geleceğim.
İnşallah.
Ne emredersen emrinize hazırım.
İnşallah.
Değerli arkadaşlar, işte aynı yan yana iki tane burada.
Aynı cins arpa. Bunu göstermiyor.
Ay, cins aynı mı?
Aynı, aynı, aynı. Cins aynı arpanın.
Evet. Yani
Bunun boyunun uzuyla
Halep orada, arşın burada.
Atılan yani ürünler şeyden,
Evet.
abi bak boyunun kısalığına bak.
maddelerden dolayı o güzel olduğu belli oldu artık yani.
Boyu kısa.
Ürün diyelim, AYSA organik
Bizimkinin boyunu geçmiş.
Ha, AYSA organik ha işte.
ürünlerin sayesinde bu şekilde oldu arkadaşlar.
Evet.
Atılmayan da ben üzüldüm şimdi bu şekilde. Ne yapalım değerli arkadaşlar? İbrahim abi buranın doğayan çiftçilerinden birisi. Hiçbir sektörde çalışmamış ve olaylara çok vakıf.
Evet çalıştım.
Buradaki de böyle. Böyle çekebilirsin.
Ben göstermeyeyim.
Bizim biraderler şimdi buraya getirsem ben 4-5 tane, biz 6 kardeşlik, bir rahmetli oldu.
<laughs> He.
Bunu görse şimdi hemen bundan bize tohumluk ayır, hemen yenisini ekektirler.
Derler değil mi?
Görmedikleri zaman yani pek inanası gelmiyorlar.
Bizim Anadolu insanımız öyle ya.
Öyle ha.
Görecek, dokunacak.
Evet.
Abi ben ne dedim? Ben görmedim. Sana karşıdakine hani ne diyorum? Abi arkasındaysan ben de senin arkandayım. Ben hani bir şeyi ben inandığım için yaptım.
Onun için şimdi bibere şimdi dört dörtlük atıyorum. Bu ne derse.
Tamam, geleceğim bakacağım.
Pompaya diyor, pompaya.
Şimdi şöyle bir durum var. İbrahim abi, Mehmet Bey, şöyle bir durum.
Geçeceğiz, bakarız şimdi.
Mehmet Bey bizi çok izlemiş YouTube kanalımda.
Evet.
Biraz yaklaşmış işte. Bana da dedi ya sen dedi nasıl bir başarı elde ederiz?
Hı.
Dedim ki abi bu zamana kadar başarısız olan yok. Başarısız olan varsa dahi kendi tasarrufundan dolayı. İşte yağmur yağdı bugün. Gitmiyor. Yani yapılacak olan zamanda gitmiyor. Efendim bugün işte bilmem ne benim işte başka bir işim var. Gitmiyor. İşte ben eski kurala göre indeksitler veya eski besleme.
Hepsini yaptım işte.
He, bir sefer atıyor.
Daha ne gerek var?
O zaman yapma benim işi dedim, değil mi?
Ha.
Benim kuralıma uyacaksan yap abi. Hep beraber göreceğiz. Şimdi
Ha.
geçen yıl biz Samsun'da, Çarşamba'da efendim birçok yerde güzel sonuç almış.
Hı.
Vatandaş bize söylemiyor.
Bak niye söylemem ya? Herkes yapsın, herkes eksin ya arkadaş.
Bir yerde bak, bir yerde adam bak şimdi abi bizim ürünü kullanmayan arkadaş soruyorum. 250 kilo ürün alıyor dönümüne. Hatta sen de 300 de ya.
Aha öyle bizimki öyle oldu işte ha.
He. Bizim ürünü kullanan adam gitmiş 800 kilo alıyor. Bir başkası duyar diye. Tamam mı? Buğday bu. Çünkü yağmur çok yağdı. Taban arazi. Benim işi bir başkası duyar diye söylemiyor da. Bana da yalan konuşuyor.
O olmaz, benim o şeyimde yok işte. Bizde o yok işte. Biz herkese söylemek zorundayız.
Yine bir çiftçim var. Bak yine bir çiftçim var. Devasa büyük bir araziye kullandı. Bir ters durum oldu. Bizim karşımızda da çıkamadı. Ar etti, bilmem ne etti. 2-3 gündür diyalog içerisindeyiz. Ne diyor biliyor musun?
Hı.
Abi sizi ben ofise ürün verdim. Ofis diğer çiftçilerin ürününü almadı.
Hı, tamam.
Kalibreyi yüksek tuttuk bu şey. Şuna baksana abi. Şu elindeki mala baksana.
Ya anlıyorum ha.
Şimdi kalibreyi yüksek tuttuğundan dolayı Mehmet Akif Bey diğer çiftçilere kota koymuş. Şu randımandan yukarı olmazsa almıyoruz demişler. Böyle bir durumla karşılaştık biz. Bir diğer husus. Diyor ki ben 800 kilo, 850 kilo, 900 kilo, 700 kilo gibi mahsul aldım. Geçen yıl yağmurun çok olmasından dolayı kök çürüklüğü başladı. Biz sizin ürününüzü kaç sefer kullandık dedi başkan? 2 sefer mi? O da yani bir karış olduktan sonra kullanmaya başlattım.
Hı.
Son derece ürün aldı. Hatta ben orada birkaç tane de video çektim. En sonunda canımı sıkan hususlar oldu. Gitmedim bahçeye daha. Yani çünkü insanlarda başka bir algı doğuyor.
Ve ben şu anda canlı olarak geldim Osmaniye'ye arkadaşlar. Bu güzel tabloyu gördüm. O tabloyla da bizim oradaki gelişmeleri de size kenarından köşesinden anlatmaya çalışıyorum. Ben bütün çiftçilere başarılı sezonlar temenni ediyorum. İbrahim abi gibi, Mehmet Akif abi gibi beyefendilerin de yüzünün gülmesini istiyorum. Allah razı olsun bu bölgede İbrahim abi olsun, Mehmet Akif Bey olsun bize kollarını açtılar. Sizin ürünü en güzel şekilde çiftçilerimize nasıl tanıtabiliriz? Bakın bu çok önemli. Başka bir çiftçi de ne yapıyor biliyor musun? Bizim ürünün etiketini çıkartıyor, komşusuna göstermiyor.
Biz müşteri aramıyoruzdaki mevzu bu zaten.
Evet.
Önce bilecek bizim ürünümüz.
Yani ben şimdi ne işim var ya? Ben Osmaniye'ye kilometrelerce işte Urfa, Diyarbakır, Antep boyutunu bozduk. Osmaniye, şimdi Mersin'e ineceğiz. Mersin'deki gelişmeleri göreceğiz. Benim buradaki Mehmet Akif Bey'e verdiğim ürünün karşılığı yol parasını bile kurtarmıyor. Doğru mu Mehmet Akif?
Doğru.
He, yani bunu şey olarak konuşmuş değilim.
Herkes yararlansın ama herkes görsün, bilsin.
Ama evet biz burada şunu gördük. Mehmet Akif bana bir şey söyledi. Dedim ki abi ben ekerken yanında bulunamıyorum. Sen varsın, komşum var. Doğru mu İbrahim abi? Ama dedim hasatta geleceğim. Hep beraber eğrisiyle, doğrusuyla, eksikleriyle, fazlalıklarıyla göreceğim. Dedim mi abi?
Evet.
Dedim. Biz
Şimdi hasat sayılır bu gelmen de inşallah.
evet inşallah.
Bu hasat zaten yani.
He, hasat sayılır, evet.
Hasat.
Mal kendini belli etmiş.
Evet.
Mal kendini belli eder. Peki Mehmet abi bir şey daha soracağım. Ondan sonra da kapatacağım. Bu tohum aldığın arkadaş rekolte ne olur dedi. Herhalde bir hafta önce gelmiş buralara kontrole.
Yok gelmedi. O telefondan görüştük.
Gösterdim.
Aynen size attığım videoları gösterdim onlara.
He.
Yani normalde şey tarlalarda dedi hani susuz tarla olduğu için dedi.
Kıraç yer yani. Kıraç değil.
Kıraç yer dediği için 800 kilo alabilirsiniz dedi ama biz buradan daha fazla bekliyoruz.
Mesela
Yani normal sulu tarlada da 1600 kilo kadar veriyormuş bu.
değil mi?
Evet.
Biz yani
Tonu düşmez inşallah bu. Bir tonu düşmez.
bir ton, bir ton,
Bir ton dönümünü alabilir mi?
İnşallah.
1 ton 200 kiloya kadar var.
Abi bu duamız olsun.
İnşallah.
Ben daha güzel şeyler.
Bak. Aha, bu arpa var ya, bunu biçer
He.
Bu aşağıdaki biçe.
almayacak. Bunu biçer almayacak işte. Altına dökecek.
Abi burada arpa yok ki.
Bu buranın tarlası.
İşte arpa sayıyor işte arpa.
Burada arpa yok ki abi.
Ama bunu yere dökmem nasıl çıkıyor?
Çıkar.
Yere düştüğü zaman bu yemyeşil çıkıyor. İçi var işte.
Allah Allah. Ha, burada şey var, özü var.
Ha,
Öz çok az.
Küçük bir özü var ama evet doyuramaz.
bizim arpa böyle oldu işte. Evet.
Değerli arkadaşlar
Ha, bizimkiler de böyle.
Bu böyle olmaz inşallah yani. Bu var bak belli yani kendiliğinden belli bak.
inşallah inşallah Allah.
Bir mal kendini belli ediyor. Sapsarı bak. Sapsarı olursa böyle güzel olduğuna işaret.
Maşallah maşallah. Olur olur. Olur. Bir de bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Mesela bizim hani AYSA ORGANİK, AYSA ORGANİK diyoruz ya.
Evet.
Bir gerçeği daha size söyleyeyim. Bir bitkiye Nasıl besin kaynaklarını verirseniz o nedenle de bitkinin DNA'sı o kadar güçlenir.
Kendi özüne dönüyor.
Evet, o kadar güçlenir. Her ne kadar modifiye çalışması olsa dahi, DNA'sında değişiklik olsa dahi bitki güçlü bir DNA'ya sahip olur. İnsanlara ve diğer canlılara faydalı bir ürün olarak karşımıza çıkar. Ben buradan AYSA ORGANİK gönül dostlarına selam diliyorum. İbrahim abime tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah. Allah razı olsun.
Mehmet Akif Bey de bize inandığı, güvendiği için ona da hem teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Allah razı olsun.
Rabbim utandırmasın.
Amin.
Amin.
Biz bir kuyuya taş attık. İnşallah o kuyudan bereketli sular içeriz. Bereketli kaynaklar cebimize girer.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın diyorum.
Allah razı olsun.
Sevgiyle kalın.